Arkadaşlar üç tane sipariş aldım, tamam mı? Gürmar marketten aldım, market siparişi. Abi bu nedir ya?
Hocam.
Ya bu nedir ya? Bu nedir be kardeşim ya?
Ya böyle bir sipariş mi var ya? Yani ben bunu şu an tutuyorum böyle delinin sopası gibi.
Al bakalım şunu. Bu kadar büyük şeyi nereme sokacağım ya?
Bak. Dayı. Devam et. Devam et. Şuraya bak ya. Böyle bir böyle sipariş mi olur amına koyayım? Oğlum var ya. Arabalara sürteceğim diye aklım çıkıyor şu an. Ya var ya abi, özellikle gideceğim bunu soracağım. Sen bunu niye sipariş ettin diyeceğim ya. Niye lan niye? Ya böyle sipariş mi olur abi? Şuraya bak ya. Baba. Ya abi bir şey diyeceğim. Bunu sipariş etmiş. Ben bunu nasıl götürüyorum ya?
Bana ne amına?
E, komedi değil mi sence? Yemin ederim ben gelirken böyle sürüyorum motoru.
Bu mu?
Bu değil, arka dolu. Üç tane siparişim var.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Siparişte bunu sipariş etmiş. Kız bana diyor ki bu da var diyor. Dedim ben bunu nasıl götüreceğim? Ne bileyim abi diyor. Yolda bak böyle gidiyorum. Kuruluş Osman. Alacak kelle lazım. Şırak, şırak. Amına koyayım. Yavaşla yavaşla döneceğiz yavaşla.